Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle beraber Limbo'nun ikinci bölümünde daha beraberiz. En son hatırlarsanız burada kalmıştık. Ve ne yapacağımı yani tekrardan açtım, denedim buraya, çok fazla denedim. Selam. Abi böyle yapıyoruz. Bu yere vuruyor. Aynen bu yere vuruyor. Bunun düşmesi lazım. Daha düşmedi. Bir kere daha mı deneyeceğiz? Gel bakayım, gel. Selam. Vur. Evet abi düştü. Gel bakayım sen şimdi. Gel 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 gel. Ben bunun diğer tarafına geçeyim. Oba. Ha şimdi. Evet abi birini kırdık. Bakayım. İkincisi de kırdık. Abi ikinci hamle yapıyordu bu. Aa, titredim lan. Ah. Tövbe estağfurullah. Abi ikinci hamle ben unuttum ya. Arkadaşlar bu arada yakında webcam gelecek. İnşallah yani az kaldı. Onda parasını çıkarmaya çalışıyorum. At. Gel adamsan vur. İkinciyi yapma bak, vururum ağzına. Git lan. Bak bak bak. Piçe bak. Nasıl sol hamleyi şey yapmış, beklemiş. Ya bitti mi? Yürü git. Love örümcek. Yürü git. Tamam abi geçtik burayı. Bu iyi oldu ya. Ne bok yiyeceğiz? Aa. Ne oldu lan? Ha. Ben oradan bir yere gidiyor sandım. Ay örümcek ağları var. Ee. Allah. Allah geldi. Bekleyeceğiz mi abi? Öldürmesin bu bizi. Okey, yemeyecek, ağına saracak, sonra yiyecek bizi. Konserve yapıyor, tamam anladım. Gel sar beni yavrum. Oh, sonra yala beni. Numaramı bıraktım kıçımın üstüne, al yala. Git lan. Ya böyle sallanacağız. Okey anladım. Tamam düştüm. Oo. Abi şimdi böyle mi yürüyoruz oyun gereği?
Bakayım. Böyle zor ya, o kadar da kolay değil. Neyse şu delikten geçersek yeter. Abi. Peki. Abi bak sallamak istemiyorum ha, tamam. Tamam, geçtiğimize göre iyi. Ya İnşallah örümcek tekrardan gelmez arkamdan. Gelirse hiç hoş olmaz. Ah! Ay sokayım be ya. Abi nereden görebilirdim? İçecek miyim ben bunu? Üstü odun var lan, ne yapıyor? Odun gelirse kafama düşer benim. Abi döneyim. Bakayım. Lan dur. Lan vurma. Ay tamam. Oğlum çok kötü yere gidiyor bu ya. Ananı satayım. Ah ah ha. What the fuck? Ha. Okey. Anladım. Ne yapacağım? Şimdi ben bu topu yürütmem lazım muhtemelen. Abi dur dur dur. Fazla hızlı gittik. Bu sefer şey yapmam lazım. Lan dur dur. Lan dur bir dur. Abi yürütemiyoruz. Tamam abi. Aa böyle tamam tamam anladım. Git bakalım. Git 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 git. Aga ben böyle giderim he. İnşallah örümcek falan önden az örümcekten şu ağzını sıçayım. Örümcek geldi. Ha gelme abi dur. Abi vallahi dur. Ay abi dur. Bak kollarım çok kötü abi. Abi dur abi. Bak tırsıyorum senden abi. Ha dur dur. Ne oldu? Kardeş sen nasıl öyle açılıyorsun? Bu örümcek ağı. Peki tamam, o oyunu şey yapma. Bozma oyunu, devam et. Bir şey yokmuş gibi çaktırmadan devam et. Ananı sikeyim bu ne? Aa ben korktum bundan. Ananı sikeyim. Oy. Aa, yukarıda bir şey var. Ne yapacağız yukarıdakini? Böyle tırmansam. Anı... Piç. Oha. Baba best. Baba yaptı. Abi direkt aklıma geldi. Ben böyle çıkamam. Biraz sallanacağım herhalde. Biraz da yukarıdan sallansam.
Tamam. Anladık. Ha, yine burada bir bok çıkacak. Var kesinlikle burada bir... Aa dur. Map şey oldu. Tamam, buraya geldik. Ne yapacağız? Zıplayalım. Siz yeter ki isteyin, biz zıplayalım. Tamam. Aa bak orada odun var. Vuracağız. Anası ki. Olmadı. Abi bir daha. Aa. Kaç kaç kaç. Tamam oldu. Bir şey gelir mi? Aa dur, ne oluyor? Ha, yukarıda bir şeyler var. What? Oh. Korktum oğlum, yapmayın şöyle şeyler lan. Şimdi gel, şimdi ne gelecek? Abi altta çalı, tamam bir şey yok. O, oraya bu sefer bir şey koymamışlar. Abi what? Bu ne? Şimdi onu. Gel lan buraya. Geçtim. Tamam buraya da geçtik. Ne oluyor? Ses var. Ses az. Dur lan. Ah. Bir tane daha gelmez inşallah. Ha küçük bu, bunu atlarım. Gidin lan. Abi bunlar çok kötü insanlar ya. Çık çık çık, tırman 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 tırman. Hızlı hızlı uç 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 uç. Ya şimdi bizi ne bekliyor acaba? Ananı satayım. Abi bu hiç hoş da. Ay. Ay yiyecekler beni ha. Abi burada geçersen öperler beni ya. Bak ananı satayım. Ha biliyordum böyle bir şey olacağını. Lol. Aa, oha. What the fuck? Ee, ha ip var, dur ipi tırmanacağım lan ben. Ne uğraşacağım onunla.
Siz kimsiniz la? Siz kimsiniz oğlum? Tamam. Abi ikincisi hiç tahmin etmedim yalnız ya. Onu geçme bak iyi oldu. Işık var. Dur, nur indi buraya. Aa! <laughs> Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Hocam öldüm öldüm bak, suya düştüm. Altta bir şey mi var? Ben iteyim mi? Bence ben bunu iteyim. Hocam dur hocam. Çık. Abi par abi ben yapmadım. Bak o ben değildim. O benim kardeşimdi. Babana çok benziyor. Ananı satarım. Ah. Ne yapacağım ben bunu çeksem? Çeksem? Aa olmuyor. Sıçtık. Abi dur ben ecelimle öleceğim. Abi böyle ah. Aa çok mantıklıymış. Bak hiç aklıma gelmedi o. Abi ben abi, abi korkutuyorsun. Bak ani hareketler yapıyorsun, korkutuyorsun beni. Abi dur abi, vallahi ben değilim ya. Bence böyle atlarız abi. Gel bakayım. Gel gel kız. Adamsan gel lan. Gel ulan. Bekliyorum abi, biraz oyun sesinin arkası cızırtı var gibi duruyor. Hiç hoş değil bu. At lan. Ah baba taşıyor. Abi eyvallah. Ama abi dur. Abi çok yakınsın. Yapma abi. Abi yapma. Ha orada kal. Ah, ah, ah. Allah bil. Abi nasıl korktum. Anasını. Yapma. Bence burada. Ah ya abi. Ya ağzına sıçayım. Abi ciddi misin? Buradan mı başlayacak şimdi bölüme? Abi şu örümcek en sevmediğim şey bu oyunda ya. Tam buraya kadar gayet güzel geldi. Acaba arada mı saklanacağım? Düşünceli. Ya e, elle şuraya azıcık. Dokun, dokundur, ellet. Gel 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 yavrum, vurmayacağım. Gel ağlama. Abi. Tut tut tut. Kaç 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 kaç. Kaç. Abi dur gelme. Ha it. Abi dur. Abi çok yaklaştım. Lol cidden aç. Ah! Abi her seferinde korkuyorum bak. Şu hareketi yapıyorsun. Ah. Abi şimdi sıçtık ya. Bence buraya boşuna yapmadı. Abi dur. Oh. Ah titredim lan. Ay. E bence atlamalıyım. Abi bir örümcek daha gelmesin lütfen. Lütfen ya.
Allah'ım korkuyorum ya. Ee, abi hala bir şey çıkmadı. Bence yanlış yerden gittim. Abi ne olacak? Abi bir yerden sıçtı. Bir, bir yerden var ya. Ah. Selam. Ananız. Selam ne geldi abi? Bunu atlayamam ki ben. Mucize mi beklemeliyim? Ne oldu? Aa. Ee, ne yapacağım? Abi, ben korkuyorum bundan ama ya. Hocam tek bacağın kalmış ama ben korkuyorum sana. Buna bir şey yapacağız. Peki ben buraya atlamaya çalışayım ya. Evet abi. Tamam açıldın. Şimdi ben seninle ne yapabilirim onu bilmiyorum. Ee, ee, ben seninle ne yapacağım ki? Ben böyle dalabiliyor muyum sana? Evet. Ya bu kadar saçma mı? E ya ne yapacağım abi ben bununla? Abi iğrenç bir şeysin sen. Abi koldan mı çekeyim? Abi oynuyor bu. Aa oynuyor bu ya. Ben bu iğrenç bir şey abi. Abi iğrenç bir şeysin ya. Tiksindim. Bacaktan tutmaya çalışsam vurur bu benim ağzıma. Aa. Abi madem böyle bir yeteneğim ben bırakmadım. Bacağı ver. Ya abi e ne yapacağım seni? Ay abi bu ne ya? Ciddi olamazsın. İteceğim ya şimdi bunu. Allah belanızı versin. Böyle oyun mu olur ya? Abi yapacağız oyunu sokayım ya. Selam karga. E E tamam geçtim. Sen de düşme. Ama yukarıdan gitmem lazım.
Tutamam ki ben bunu. Aşağıda ne var? Ha. İleri çıkamıyorum. Okey, anladım. Ama gitmem için ha, ilerideki şeyi düşüreceğim. Şimdi o zaman karga ile işim var. Böyle mi anlıyorum? Gel bakalım. Abi yapma. Ha bir dakika. Aha anladım. Oley. Acaba insanı mı kırsaydık ya? Ben insanı kırmak istemiyorum ama. İnsan şimdi vahşi mahşi çıkar, uğraştırmasın beni. Ha bir deneyeceğim ya. Belki belki bir elçidir lan. <laughs> Elçinin alakası. Bir deneyeyim abi, seni kırayım ben bir ya. Kırılıyor mu? A sen ağacın oynuyor abi. Sen düşeceksin yakında ha. Al dur. Hani abi sen yaklaştık sana. Ha dur, o, o çocuğu indireceğim ben oradan ya. Çocuktur inşallah. Ah dur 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 dur. Sıçayım. Ya, abi heh, heh, şöyle çıkmak istiyorum ya. Çok öyle çok tipsiz oluyor. Tamam çıktık. Kırdıysan ağacını büktüm ha, bak bayağı geliyorum. Geleceğim mi? Gelmiyor bu. Yok abi bunda iş yok ya. Yok aga sende iş yok. En iyisi bunu itmeye devam edeyim. Evet, şimdi ne bakacağız? Mağara. En sevdiğim. Lan mağara kadınları var mı? Abi boğulmazsın mağarada herhalde. Tamam. Ay. Ne oluyor orada? Ay. Ha iğrendim ya. Bebeği bana mı vereceksin? Ha anladım.
Bunlar ne abi ölüme gidiyor oradan? İleride bir şey mi var? Ee, aşağıda öleceğim anladım. Fake mi atayım? Fake mi atayım? İneyim geri mi çıkayım? Ana siktir. Aha anladım. Tamam tamam tamam. Oraya çocuğu çekeceğim abi. Nerede lan çocuk? Gel lan buraya. Bence ben seni atacağım oraya. Gel gel ha, aferin. Sen boşuna mı öldün ya? İşime yarayacaksın abi sen benim. Gel bakayım. Dur dur gitme. Git git ha. İşte bu. Sen ölmüşsün, daha ne kadar ölebilirsin ki? Ne? Ay. Yukarıdaki ne? İkiye böldü onu. Çok vahşiler abi. Yukarıda örümcek mi var? Buraya değmeyeceğim. Ananı sikeyim. Korktum. Çok hızlı ya. Kurtçuk mu atsam oraya, ver. Ver kurt atacağım ben oraya. Aa burada adam mı var lan? Selam. Yo. Ya var da ben şey yapamadım. E abi. Ne yapacağız? Ha oraya değmeyeceğim o zaman. Anladım bu. Bu, bu muydu yani? Bu da mı aynısı? Buna değdik ama ya. Acaba buna değmeyip burasına onun yanlarına mı değeceğim? Aynen bak çok mantıklı. Ona değdiğim zaman gidiyor. Okey. Gel. Tamam. Ay. S. A. Bu ne lan? Ne oluyor oğlum? What the fuck? Hocam ne yapacağım orada? Tamam atladım. Ha bir adam mı kullanayım, ne yapayım? Yok kullanamıyorum. Abi dur. Acaba. Ne yapacağım orada ya? İlk başta acaba attıktan sonra hemen mi saldıracağım? Bak sese geldik abi. Nasıl vurdun? Ne attın abi? Aa.
Basmamıştım ki. Abi son bir deneyiş yapalım, ondan sonra videoyu bitirelim abi. Buraya geçmeyi son kez deneyeceğim yani geçmeyi. Ve geri mi atlayacağım? Aha, aha, ah. Ha, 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 anladım. Siz niye baştan söylemiyorsunuz ya? Hocam anladım ben, tamam, yapabilirim. I can do this. Hocam bak. Come here. Atla lan. Gel, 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 gel. Ağzı sıçayım, gel. Mallar. Siz kimsiniz lan? Ben diyorum bunlar niye var? Aa, lollar ya. Abi de burada düşüp ölüyormuşum. Çok küfür ederdim. Abi, abi oyunun arka sesi var ya, bir gıcık etti şu an. Bence buraya atlayacağım. Bence ya da buraya atlamayacağım, vazgeçtim. İnelim bakalım ne var. Ama araba var. Abi yanlışlıkla kapadım. Tamam geldik. Abi, araba var. Abi arka ses çok kötü. Çek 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 çek. Burada mı? Tamam. Okey, burada bir şey var. Ah dur, o değil. Ha böyle çıksak. İkisini de açmam lazım. Diğerini nasıl açacağım? Buradan geçiremem, okey. Hocam gel bakalım. Abi tam bunu buraya getirdik de. Aa gel. Tut lan. Ah. Ee. Bunu buraya kadar getirdik. Sallansam.
Geçerim. Koş, işte bu. Tamam abi, yaptım. Az bitirecektik az önce de bitirmedik daha ya. Harbiden daha bitirmedik. Ay. Nereye gitti abi o ya? Bu ne ya? Böyle işe zokum ya. Ay, şimdi ikiye bölelim hadi. Ananı sikeyim. Göt. What the fuck? Ee, hocam durur musun? Ben mi zıplıyorum? Evet, ben zıplıyorum şu an. Abi. Ya yapma abi. Dur dur. Ne oluyor ya? Ya sadece zıplama yetkim var. Hocam buradan değil hocam. Hocam diğer taraf. Hocam diğer ta- Ya what the fuck are you doing? Neyse arkadaşlar, bir e, ikinci bölüm sonuna geldik. Abi arkadaşlar şuraya bir kez daha deneyelim. Acaba kafamı illa bineceğim mi? Oyun gereği böyle mi? Ya oyun gereği böyle. Oradan kaçma gibi plan yok. Ne yaparsan tersini yapıyor sanırım. Aynen, ne yaparsan tersini yapıyor herhalde. Bak sadece zıplamayı doğru yapıyor. Aa, buraya kadar her şey normal. Siz bunları yemiyorsunuz zaten. Onlar öylesine duruyor. Hayır hayır, yanlış oldu. Hocam. Aa. Abi sağ tuşa basmayacağım oğlum. Ee, evet arkadaşlar, iki bölüm sonuna geldik. İkinci bölüm sonuna geldik. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Eğer beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.